Merhaba, ismim Tülin. 16.10.1973 Gaziantep doğumluyum. Yani 47 yaşındayım. Sebi Pharma ile tanışmam bir yıl öncesine dayanıyor. Instagram'da ürünü gördüm. Vücut bakım spreyi ve güneş faktörlü kremini sipariş verdim. Sipariş verirken tabii ki tereddütlerim vardı. İnternet ortamında hepimiz de biliyoruz ki güvenilirlik çok önemli ve sipariş verip de gelen ürünlerin beni hayal kırıklığına uğratması da birçok kez olmuştur. Bu konuda da tereddütlerim vardı. Fakat ilk ürünü aldıktan sonra ona güvenim, firmaya güvenim daha fazlasıyla arttı. Güzel ambalajlanmıştı. En çok etkilendiğim nokta da faturalı olarak gönderilmiş olmasıydı. Daha sonrasındaki kullanımdaki memnuniyetim de bir ilaç firması olması ve diğer kozmetik ve dermokozmetik ürünlere göre sanki eczaneden alıyormuşum gibi güvenli bir şekilde olması, içimin rahat etmesi için artılarıydı. Firmaya çok teşekkür ediyorum. Ürünlerini kullanmaya devam ediyorum. Vücut bakım spreyi zaten devam. Sebi suyu kullanıyorum. Güneş faktörlü kremin üçüncüsünü kullanıyorum. Sebi Ala'yı kullanıyorum. Güneş leke kremini kullanıyorum. Leke açıcı ürününü kullanıyorum. Yani kısacası bütün ürünlerini ihtiyacım olan bütün ürünlerini kullanıyorum. Çok memnunum. Böyle firmaların daim olmasını temenni ediyorum. Biz kullanıcılar için en sağlıklı olan firmalar daim olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.